Bir kapı vardı önümüzde. Başka kapıları açacak bir sihre. Kendi senaryomuzu yazdıracak büyüye sahip.
Bir kapı vardı önümüzde. Üzerinde Işıkkent Eğitim Kampüsü yazan, bizimse yuvamız diye okuduğumuz.
Sardılar bizi sıcacık. Düşten kanatlar taktılar bize. Umuttan pelerin.
Hayallerimizi göklere yazdılar bizim, sevgiyi kalbimize.
Tuttular elimizi sımsıkı. Akıldan kalkan taktılar bize. Sanattan taç.
İsimlerimizi duvarlara astılar. Atamızı kalbimize yazdılar.
Atamızı kalbimize yazdılar. Aldılar bizi yanı başlarına. Bilimin kitabını verdiler elimize. Düşünmenin ince anahtarını.
Çizimlerimizi duvarlara astılar bizim. İlkelerimizi gönlümüze. Yurdu yuva yaptık. Arkadaşlarımızı aile.
Yan yana oturduk. Tartışmanın kültürünü verdiler bize. Sorumluluk almanın ciddiyetini.
Sonsuzluğa açılan, sihri elimizde olan yolculuğa doğru öğretmenlerimizi sevgiyle, tüm çalışanları saygıyla anarak çıkıyoruz şimdi o kapıdan.
Başka kapıları aralamaya hazır, kepimizi atarak. Çıkıyoruz o kapıdan.
Çıkıyoruz o kapıdan. Hepimize ardına kadar açık olduğunu bilerek.
Hepimize ardına kadar açık olduğunu bilerek.